Bir bakayım. Gelin hanım çok güzel olmuşsun. Burada çünkü gelinle damadın birbirini görmemesi lazım. <laughs> Öyle değil mi abla? Hadi Rudra, otur oğlum. <laughs> hayır hayır oturamaz. Çünkü hala hazır değiliz bir kere. Ne zaman oturacağını ben sana söylerim. Dikkat et. <Sessizlik> Perde yırtılacak. <Sessizlik> Zerde çal hayatını renk getirsin. Neden inat ediyorsun? İnatçılığım babama çekmiş. Evet Ranavad. Beni... ...o kız yüzünden suçlarken düşünecektin. En ufak bir suçum yokken harcadın beni. Ama ben de... ...bugün o kızın... ...yüzünün rengini solduracağım. Bir daha bakmak bile istemeyeceksin. Bugünden sonra Parvati'nin yüzünde sadece yara izleri göreceksin. Siz... Siz şey değil misiniz? Evet, evet. Hani şu eğlence günü dans eden kızım. Bir sanatçı olduğum için... ...sahnede kendimi göstermek benim işim. Bugün de... ...gelinin yüzüne... ...zerdeçalla renk vermek için geldim. Çünkü benim gibi insanların duaları mutlu eder. Mutsuz da edebilir. Öyle değil mi Parvati? Onu daha önce de gördüm ama ama nerede? Umarım Tanrı seni her zaman mutlu eder. Umarım bütün üzüntü ve acılar senden uzak olur. Ben seni daha önce de gördüm. Ne kadar güzel. Demek gelin hanımın sadece güzel bir yüzü yok. Aynı zamanda iyi bir hafızası var. Hı? Demek beni hatırlıyorsun. Peki sana verdiğim tavsiyeyi hatırlıyor musun Parvati? Gelelim üç türün sonuncusuna. Üçüncü tür erkekler canavardır. O canavarı nasıl evcilleştirdin? Sen benim hayatımı zehirledin. Ben de karşılığında senin o güzel yüzünü zehirliyorum. Ne işin var burada? Senin için özel bir gün değil mi? Mutluluk dilemeye de mi hakkım yok? Sana asla güvenmiyorum. Ne kadar tuhaf evlenmeye hazırlanırken hala benim sadakatimi sorguluyorsun. Peki. Güvenme o zaman. Güvenini kazanmaya çalışmıyorum. Bu zerde çam... Çok... Sakın dokuma dokuma. Bir elini bir şey oldu Zerdeçal'la işim bitti mi canım? <laughs> Hadi al meyve suyu. Ee, hayır abla. O zaman yiyecek bir şeyler getireyim. Layla ne yaptın ona? O... Çabuk gel benimle. Hayır bırak Çabuk. beni. Bırak. Beni. Hem de herkesin içinde. Ne yapıyorsun? Bırak. Bırak dedim. Bırak. Ne yapıyorsun? Yapma. Ne yaptığını sanıyorsun? Kımıldamadan dursana. Hayır. Bırak. Yapma. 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 dokunma bana. Kendimi öldürürüm. Fazla yaşamayacaksın zaten. O zerdeçal zehirliydi. Yalan. Yine bir şeyler planlıyorsun. Bir şey planlamıyorum. Bana güvenmelisin. <laughs> Hayır sana günahım kadar güvenmem. Bırak beni. ¿Ya no Parvati. O zerdeçalla sana zarar veremediysen ...ben de ellerimle canını alırım. ...için beni ittin öyle mi? Rudra. Beni... ...beni çok üzdün. Sana kaç kere söyleyeceğim. Uzak dur ondan. Uzak dur. Git buradan. Ama müsakbel karınla daha doğru düzgün tanışamadık bile. Benim tam olarak kim olduğumu bile bilmiyor değil mi? Layla. Ne? Sırf adımı söyle mi? İlişkimizi de anlat. Konuşsana Rudra. Müstakbel karına söylesene onunla evlenecek olsan da asıl benimle. Güzel. Sınırını aşma. Onunla da düzgün konuşacaksın. Hayır. Bundan böyle aramızda ne bir sınır ne de bir sır kalacak. Eğer yeni bir ilişki kuracaksan geçmiş ilişkilerini açık etmen gerekir Rudra. Layla. Önce bana söyle bakalım. Bu kız gelmeden önce bana sınırı aşma demiş miydin hiç? Söylesene. Sen tam bir canavardın. Bugün nasıl oldu da bir insana dönüştün? Sana gelince. Aferin sana Rudra. Demek artık yüzüne bakmama da izin yok. Yoksa şey mi düşünüyorsun? Kötü bakışlarımla müstakbel karına zarar vereceğimden mi korkuyorsun? Hayır, hayır, hayır. Anlaşılan sen de benim gözlerime bakamıyorsun. Nasıl unutabilirsin Rudra? Tam sekiz yıl. Evet sekiz yıl. Gözlerinin içine bakma hakkına sahip olan bir tek bendim. Unuttun mu? Acılarını ve korkularını bir tek benimle paylaştın sen. Bütün dünyaya onun karın olduğunu söylesen de asıl Getir. ben. Yeter. Su nehrinin odasına git ve orada bekle. Hadi çabuk yürü. Hadi. Beni sekiz yıldır tanıyorsun. Peki ya onu? Sadece sekiz haftadır 8 haftadır tanıdığın kızı benden koruyorsun demek. Neden? Sana daha kaç kere söylemem gerek. Bu evlilik benim umrumda için... Umrumda hiç... değil. Olanlardan sonra umrumda bile değil. Ben gördüklerime inanırım ve gerçeği biliyorum. Yeter artık. Ve ben artık gerçekten tahammül edemiyorum. Bunu yapmana asla izin vermeyeceğim. Söylesene. Ben güzel değil miyim? Akıllı değil miyim? Seni çok mutlu edebilirim Rudra. Beni beni onun için bırakma. Bunu yapma lütfen. Beni beni bu şekilde reddetme. Ne olur? Ne olur aşkımı geri çevirme. Leyla ben Ne dedin sen? Ne dediğimi duydun? Ne olur aşkımı geri çevirme Rudra. Sen delirdin mi? Hı? Bizim aramızdaki şeyin adı ne zamandan beri aşk oldu? Sen de biliyorsun. Bizim aramızdakinin adı aşk falan değil. Ben aşka asla inanmam ve seni sevdiğimi de hiç söylemedim. Güneşe doğmasını sen mi söylüyorsun? Hayır değil mi? Yine de her gün doğuyor. Senin aşkın kalbimde güneş gibi her gün doğuyor. Ve ben artık bunu kontrol edemiyorum. Hayır, sana ne oluyor? Delirdin mi? Bak. Kendini bu şekilde doldurmayı bırak artık. Aşk dediğin sadece senin kafanda yarattığın bir şey. Ben birlikte olacağımızı sana ima bile etmedim. Buraya gelirken Jaipur'da bıraktım ben seni. Sense peşimden çandan garka geldin. Bir de oraya yerleştin. Bunu nasıl yaparsın? Ben aşka inanmayı bırak aşk kelimesinden bile nefret ediyorum. Yalan söylüyorsun. Demek aşka inanmıyorsun. Aşktan nefret ediyorsun öyle mi? Bu ne o zaman? Bu kızı aranızda ne var? Sana bunu daha önce de söylemiştim. Bizim... Bizim mi dedin sen? Yani sen ve... O mu demek istedin? Bugüne kadar ikimizden söz ederken... Ağzından hiç biz diye bir şey çıkmadı. Ama bugün onu kendinle bir yapıyorsun. Bunu nasıl yaparsın? Layla yeter kapa şu çeneni. Asıl sen çeneni kapat ve beni çok iyi dinle Rudra. Benim olamayacaksan olma o zaman. Ama inan bana başkasına ait olmana da izin vermeyeceğim. Sana sahip olmak sadece benim hakkım Rudra. Sadece benim. Benim üzerinde kimse hak iddia edemez. Bunu daha kaç kez söylemem gerek. Kimse umurumda değil. Anladın mı? Kimse. Birlikteliklere de asla inanmıyorum. Yalan. Yine yalan söylüyorsun. Çünkü bal gibi onu önemsiyorsun. Saçmalık bu. Saçmalık mı? Eğlence gecesini unuttun mu? O gece... ...ona bir şey olacak diye aklım başından gitti. Bunu bakışlarında çok net gördüm. Gözlerimle gördüm. Huzursuzdum. Korkuyordum. Onun yanında olup onu korumak istiyordum. Layla. Ne yaptın o kıza? Eğer ona en ufak bir şey olursa. Ses sonundaki o korkuyu, nefreti hissettim ben. Çok belliydi. Ona nasıl dokunduğundan tut da nasıl kol kanat gerdiğine kadar ona değer verdiğin belliydi. Sen o hakkı ona vermişsin Rudra. Sana sahip olma hakkını. Daha önce aynı huzursuzluğu ve aynı ilgiyi bana annenden söz ettiğinde de gözlerinde okumuştum. Özlediğin tek kadın annendi. Üzerine titrediğin tek kadın oydu öyle değil mi? Şimdi de Parvati var. Sen de uyandırdığı etki aynı. Ama bir konuda hiç şüphen olmasın. Onunla bir araya gelmenize engel olacağım. Yeter artık fazla uzadı bu konu git buradan. Hadi canını almıyorsan bir zamanlar arkadaş olduğumuza dua et. Ama bundan sonra seninle hiçbir ilgim kalmadı anladın mı Hayır. beni? Benim için hiçbir şey bitmedi bitmeyecekti asla sana söylüyorum yeter artık paro ben paro değilim layla'yım ben layla